Merhaba değerli arkadaşlar. iki bin yirmi dört Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi yatay geçiş duyurusu geldi. Bu sekiz dakikalık video içerisinde sizlere bütün detayları ve en önemli kısımları anlattığımda bütün bilgilere vakıf olacaksınız. Arkadaşlar günlük yüzlerce soru geliyor. Herkese cevap vermem mümkün olmuyor. Eğer bakın şuradan katıl üyemiz olursanız katıl üyelerim bana yorumlarda birebir danışmanlık alabilir, birebir soru cevap alabilir, bilginiz olsun. Arkadaşlar öncelikle anadolu nokta edu nokta tr slash açıköğretim bu sayfa bizim okulumuzun resmi sayfası ve her öğrencinin şöyle en azından haftada bir şuradaki duyurulara bakmasını tavsiye ediyorum. Bakın burada yirmi beş Temmuz tarihli duyuru var yatay geçişle ilgili. Şimdi bu duyurudaki en önemli kısımlara birlikte bakalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle iki tane yatay geçiş başvurusu var. Siz hangisine başvuracaksınız bunu tespit etmeniz gerekiyor. Birincisi M Y P ile merkezi yerleştirme puanı ile başvuru. Diğeri G N O ile yani ortalama ile başvuru. İkisi arasındaki farkları birazdan bir tablo ile göstereceğim. Eğer M Y P merkezi yerleştirme puanı ile başvuru yapacaksanız bir Ağustos on beş Ağustos tarihleri arasında bakın o okulun resmi duyurusu zaten şöyle baktığınız zaman siz de bütün detayları incelersiniz. Ben en önemli kısımları geçmiş yıllardaki tecrübelerime göre açıklıyorum. Merkezi yerleştirme ile başvuru yapacak arkadaşlar bir on beş Ağustos tarihleri arasında başvurusunu yapıyor. Kurumlar arası yatay geçiş başvurusu yapacak G N O yani genel not ortalaması ile yatay geçiş başvurusu yapacak arkadaşlar ise on dört Ağustos yirmi üç Ağustos tarihleri arasında yapıyor. Bakın başvurular şu adreste demiş. Ben adrese sizin için girdim. Bu adrese girdiğiniz zaman şu an herhangi bir duyuru yok. Burada bir on beş Ağustos arası ge-, me-, merkezi yerleştirme puanı ile olan duyuruyu göreceksiniz ve ge-, diğer kurumlar arası yatay geçiş duyurusunu göreceksiniz. Başvur deyip gerekli adımları tek tek ilerleyip başvurunuzu buradan yapacaksınız. Başvuru nokta anadolu nokta edu nokta tr. Buraya girişinizi T C kimlik numaranız ve T C kimlik şifrenizle yapabilirsiniz arkadaşlar. Burası okulun online başvuru ortamı. Şimdi sırasıyla devam ettiğimizde yatay geçiş online başvuru aşamasında yüklenecek belgeler demiş ama önce şu detayları ben sizle bir tablo içerisinde paylaşayım. Arkadaşlar ne demiştik? İki tane kurumlar arası yatay geçiş ve merkezi yerleştirme yatay geçiş ile başvuru yapma imkanınız var. Önce bir şu kurumlar arası yatay geçiş nedir? Sizin şartlarınız ona uygun mu? Ona bakalım. Şimdi ön lisansta okuyorsanız birinci ve dördüncü dönem arkadaşlar kurumlar arası yatay geçişe başvuru yapamıyorsunuz. Lisansta okuyorsanız birinci sınıfta ve dördüncü sınıfta başvuru yapamıyorsunuz. Merkezi yerleştirmede öyle bir şart yok. İster hazırlıkta olun, ister son sınıfta olun. Merkezi yerleştirme M Y P ile başvuruyu herkes yapabilir. Şimdi kurumlar arası başvuru yapabilmeniz için en önemli konulardan birisi sizin genel not ortalamanızın önceki yıllarda iki nokta yirmi sekizdi, bu sene iki nokta seksen almış okul. iki virgül seksen yani dörtlük sisteme göre iki nokta seksen, yüzlük sisteme göre yetmiş iki not ortalamanızın olması lazım. Sizin not ortalamanız eğer yetmiş bir ise ya da iki virgül yetmiş dokuz ise başvuru yapamazsınız. Bu birincisi ve ikincisi de en önemli konu F F yani zayıf dersiniz olmamalı arkadaşlar. Eğer zayıf dersiniz yoksa ve genel ortalamanız iki seksen ya da yüz üzerinden yetmiş iki ise aynı bölüme kurumlar arası yatay geçiş yapabilirsiniz. Bakın ne diyor burada? Yükseköğretim kurumlarında aynı düzeydeki eşdeğer diploma programları arasında. Mesela siz edebiyat okuyorsunuz Örgün'de, Anadolu Açıköğretim Edebiyat bölümüne geçmek istiyorsunuz. Eşdeğer olacak. Ya da Örgün'de tıbbi sekreterlik okuyorsunuz. Tabii örgün olması önemli değil. Açık, Atatürk Açık Öğretim'de tıbbi sekreterlik okuyorsunuz. Anadolu Açıköğretim Tıbbi Sekreterliğe geçmek istiyorsunuz. Aynı bölüme geçmek istemeniz durumunda ortalama şartınız ve F F dersiniz yoksa, ortalama şartı tutuyorsa aynı bölüme başvuru yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Başvuru tarihi ne demiştik? Biraz önce şuradan bakmıştık. on dört Ağustos yirmi üç Ağustos tarihleri arasında, bu birincisi. Şimdi geldik merkezi yerleştirme puanı. En çok başvuruyu arkadaşlar genelde merkezi yerleştirme puanı ile yapıyorlar arkadaşlar. Burada aynı bölüm olmak zorunda değil. Başka bir bölümden Anadolu Açık Öğretim'deki diğer farklı bir bölüme geçiş yapma şansınız var. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey, mesela biz şu an iki bin yirmi dört yılındayız. Siz iki bin yirmi üç yılında almış olduğunuz M Y P üniversite puanınız ile geçmek istiyorsunuz ya da iki bin yirmi iki yılında almış olduğunuz puan ile geçmek istiyorsunuz. Yapmanız gereken şey sizin iki bin yirmi iki yılında ya da iki bin yirmi üç yılında, yani önceki yıllarda almış olduğunuz puanınızın iki bin yirmi dört yılına bakmıyorsunuz. Yine aynı şekilde Anadolu Açık Öğretim'de misal sosyal hizmet bölümüne geçmek istiyorsunuz. iki bin yirmi üç yılında almış olduğunuz puan aynı şekilde Anadolu Açık Öğretim'in iki bin yirmi üç yılındaki sosyal hizmet puanına yetiyor mu? Yani burada dikkat etmeniz gereken şey, bütün dönemlerde ön lisans ya da lisansta başvuru yapabiliyorsunuz. Donmuş öğrenciler de başvuru yapabiliyor arkadaşlar. Yönetmelikte ayrıyetten ben onu detaylı okudum. Tabii bu ben en özet kısmı bu tablo. Yönetmelik daha uzun. Şu an kaydı donmuş olan öğrenciler de başvuru yapabiliyor. Merkezi yerleştirmede dediğim gibi sınava girdiğiniz sene aldığınız puan aynı yıl açık öğretimdeki puana yetiyor mu yetmiyor mu? Sadece ona bakıyorsunuz. O şekilde geçebiliyorsunuz. Bir de şu son madde önemli. Sizin merkezi yerleştirme puanı ile o puanınızla sadece bir defa merkezi yerleştirme M Y P ile başvuru hakkınız var. Yani geçen yıl başka bir okula M Y P ile o puanınızı kullandıysanız bu sene aynı puanla M Y P ile yatay geçiş yapamıyoruz arkadaşlar. Buna çok dikkat ediyoruz. Şimdi bu önemli bilgilerden sonra yüklenecek belgeler bakın burada önemli. Burada en çok hata yapılan belge, hata şu, mesela not durum belgesi transkript diyor. Öğrenciler bu belgeyi işte O B P mi diyorlar, öğrenci bilgi sistemleri oluyor üniversitelerin. Oradan indirdikleri belgeleri yüklüyorlar. Onlar kabul olmuyor arkadaşlar. Ya E-Devlet'ten resmi kare kodlu, barkodlu resmi belge indireceksiniz, e-imzalı, ya da okuldan almış olduğunuz belgeler ıslak mühürlü, imzalı, kaşeli olacak. Yani göndermiş olduğunuz belge, sisteme yüklemiş olduğunuz belge orijinal belge olmalı. O B P öğrenci bilgi sisteminden indirilen belgeler normal düz metin. Ben onu bilgisayarda açar istediğim gibi değiştirebilirim. Yani doğruluğu kabul edilebilir. Resmi niteliği taşıyan bir belge yüklemezseniz kabul olmaz. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Şöyle duyuruyu aşağı doğru indiğimizde bakın D G S ile eğer başvuru yapacaksınız arkadaşlar, Lisans bilgilerinizle birlikte aynı zamanda ön lisans bilgilerinizi de belgelerinizi de sisteme yüklemeniz gerekiyor. Buna da dikkat ediyorsunuz. Eğer D G S ile başvuru yapacaksanız D G S puanınız, mesela o sene D G S puanınız kaçsa aynı yıl Anadolu Açık Öğretim'e de girebiliyorsanız hem D G S ile ilgili puanlarınıza ait belgeler, mevcut okuduğunuz lisans bölümü ile ilgili belgeleri yüklüyorsunuz. Hem de ön lisansla ilgili belgelerinizi, not çizelgelerinizi, transkriptinizi, onun dışında bakın ders içerikleri diyor, ders planı. Neden? Çünkü Anadolu Açık Öğretim o belgeleri inceleyecek, sizi o derslerden muaf tutacak. Ortak derslerden tekrar görmenize gerek kalmayacak. Sadece görmediğiniz dersleri okul size verecek. Şimdi Ağustos ayında başvurduk arkadaşlar. Eylül ayında sonuçlar açıklanıyor. dokuz Eylül on üç Eylül tarihleri arasında da kayıt işlemi var. Eğer başvurunuz kabul edilirse ben online kayıt işlemi nasıl olacak aşama aşama bununla ilgili de bir online video çekeceğim arkadaşlar. Onu takip ederseniz bütün bu işlemler online oluyor. Yani başvurunuz online oluyor. Eğer kabul edilirseniz tekrar Anadolu Açık Öğretim'e kayıt aşaması online oluyor. Bütün bu işlemleri zaten A O S kayıt nokta anadolu nokta edu nokta tr adresinde ben size göstereceğim. Oradan aşama aşama. Yani siz yeter ki kabul edilin. Kayıt işlemi sadece beş dakikalık bir işlem arkadaşlar. Burada bir diğer dikkat etmeniz gereken konu da posta ile başvuru yapılmaz. Online başvuru yapıyorsunuz. Evraklarınızı yüklüyorsunuz. Unutmayın tüm bu aşamalarda anadolu nokta edu nokta tr slash açıköğretim sayfasındaki şu duyuruları takip edin. Aynı zamanda eğer kabul edilirseniz akademik takvim şurada bakın tıklıyoruz. Akademik takvimde Türkiye programlarına tıklıyoruz. Yatay geçişle ilgili bakın ne diyor? dokuz Eylül on üç Eylül tarihleri arasında yatay geçiş ders seçim dönemi olacak. Zaten kanalımızı düzenli takip ederseniz hafta içi ben işte kısa kısa videolar halinde bazen bir bazen iki üç gündeme göre kısa kısa videolar yüklüyorum arkadaşlar. Eğer takipte kalırsanız açık öğretim sistemi ile ilgili tüm konuları öğrenmiş, hiçbir konuyu kaçırmamış olursunuz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.